Yalova Group eğitime verdiği desteklerini okul yaptırarak taçlandırıyor. Milli Eğitim Müdürlüğü ile Yalova Group arasında ilkokul yapılması adına protokol imzalandı. Valilikte düzenlenen törende Vali Muammer Erol, Milli Eğitim Müdürü Abdülaziz Yeniyol ve Yalova Group Yönetim Kurulu Başkanı Orbay Tuna protokole imza attı. Yalova Group yapacağı ilkokulla ilin eğitimdeki büyük bir sıkıntısını çözecek. Eski Meteoroloji Müdürlüğü arsasında yapılacak 20 derslikli ilkokulun açılmasıyla ikili eğitim verilen Atatürk İlkokulu'nda tekli eğitime geçilecek. Böylelikle Yalova'daki tüm okullarda tekli eğitime geçilmiş olunacak. Törende Vali Erol, Tuna ailesine eğitime verdiği destekten dolayı teşekkür etti.
Ben bu destekler için Orbay Bey'e teşekkür ediyorum. Bu okulumuz bittiğinde bizim şehir merkezindeki Atatürk İlkokulu'muzdaki yoğunluğu, ikili öğretimi en aza indirecek oradaki sıkıntıyı bir çözüm de hayata geçmiş olacak.
İl Milli Eğitim Müdürü Abdülaziz Yeniyol da yapılacak okulun eğitim kalitesini artıracağını anlattı.
Zaten vilayetimizde temel eğitim okulunda sınıflarda derslik başına düşen öğrenci sayımız Türkiye ortalamasının çok altında. Bu temel eğitim okulunu yapmakla beraber çocuklarımız çok daha güzel ortamlarda okuyacaklar.
Orbay Tuna ise eğitime katkı sağlamaktan dolayı mutlu olduklarını söyledi.
Benim için çok önemli ve anlam ifade ediyor. Atatürk İlkokulu mezunuyum. Yalova Lisesi mezunuyum. Yalova'ya da hep böyle bir ilkokul, lise yaptırma arzumuz vardı ailece. Bize bu imkan sağlandığı için başta valim, sayın valim ve Milli Eğitim Müdürüm olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. İnşallah bu okulda da gençlerimiz geleceği parlak, birbirlerini tanıyarak iyi harmanlanmış bir şekilde Türkiye'ye yakışır evlatlar olarak yetişirler inşallah.
Törene Yalova Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Onay Tuna da katıldı.